Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bugün şöyle kısa bir video olsun. Köye geldim. Hayvanlar, iki tane tavuk tutuşmuş. Yaşar abinin tavuğuyla beyaz ferik. İkisi de ferik sayılır. Daha önce bir tutmuşlardı. Bayağı bir hırpaladılar birbirlerini. Sonra tamam daha sıkıntı olmaz dedim. Bu sefer yine tutmuşlar. Daha da kötü olmuş. Öyle birini ayırdık. Bakacağız. Aslında video çekmeyecektim ama şimdi özelden <laughs> yazan arkadaşlar var. Ya video atmıyorsun, bakıyoruz, merak ediyoruz. Biz de yavruları merak ediyoruz gibi. Buradan Bülent'e de selamlar. Geçen telefonla <laughs> konuştuk, o da aynı şeyi söylüyor. Ya diyor ben de bak takip ediyorum seninle beraber yavruları diyor. Bakıyorum video yüklememişsin diyor. Yani merak edenler için yine şöyle yavruları genel bir video olsun. Şimdi arkadaşlar burada gürüklerle başımız belada. Hiç durmadan gürük oluyorlar mübarekler. Onu soğutuyorum o oluyor, onu soğutuyorum o oluyor. Ama Hint gürük değil de bu şuradaki Saso gibi. Bunu da Adem Hoca'dan almıştım. Buradaki Saso gibi hayvanları tercih ediyorum. Çok güzel. Ya dur dur. Ya da gitti. Kaçtı neyse. Böyle hayvanları tercih ediyorum çünkü Hintler biliyorsunuz gürük civciv büyüttükten sonra saldığınızda sıkıntı oluyor. Tanımıyorlar birbirlerini. Bayağı bir sıkıntı oluyor. Bu ilerideki Saso gibi kaçtı da Saso gibi hayvanlarda öyle bir sorun olmuyor. Burada da yine Şubatlardan bir tanesi. Yanında bir tane mavici var. Vallahi sürekli soğutuyoruz. Şimdi ıslanabilir. O da bir yöntem. Ama o yöntemi pek tercih etmiyorum. Zaten dışarıda tavuklarda bir iki böyle hıkırtı var. Islarsam da hasta olurlar diye düşünüyorum. Yaşar abinin tavuğu burada. Arkadaşlar bu bayağı, bunu şimdilik kapattım, bayağı yıprandı. Yüzünün yan tarafı yırtılmış. Baktım dikilecek gibi değil. Gözünün altında az bir deri var. Onu öyle bıraktım. Tavuklarımız da bir yandan tüye girenler var. Feriklerimiz büyüyor. Ya, az önce kaçan Saso burada. Burada ne var? Burada şu an bir şey yok. Yumurta var mı? Yumurtalarımız var. Feriklerimiz güzel. Her biri de ayrı bir güzellik ya. İnsan hani <laughs> hiçbirine de kıyamıyor ama tabii ki 100 tane hayvan olacak değil. Bakalım şimdi yeni ferikler için bahsediyorum. Yavrular aldık. Yavruları göreceğiz. Kardeşlerini göreceğiz. Ona göre eleme yaparız. Ama hepsi de çok güzel ha maşallah. Şunlara bak.
Ballı'nın yavruları var. Burada genelde sarı kelepçeliler. Ballı horozun ferikleri. Bir tane küllü farklı ama. Diğerleri onun belli. Şöyle bakalım. Burada da beyazın arkadaşlar. Şu üçü de beyaz horozun kelve şampiyondan ferikleri. Bakın beyaz feriğimiz. Yaşar abinin tavuğuyla kapışan. Bu da çok yıpranmıştı. Bu sefer daha da yıpranmış. Şöyle güzelce temizledim. Yaraları kremledim. Sirke falan bir şeyler yaptık işte. Şimdi nerede o horoz? Az önce bir horoz vardı. Bizim yeni damızlığımız sakallı. He, yukarı gitmiş. Yukarı gitmiş. Bunun arkadaşlar taşı kırılmıştı. Ayağı bayağı kötüydü. İyileşmesi uzun sürdü. Ama çok şükür şu anda iyi. Dışarı saldım. İki ayağıyla da eşiniyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Tabii ki biraz daha zaman alır tam toparlanması ama şu anda iyi yani. Çok rahat hayvan eşliyor, tavuk eşliyor. Bakalım bundan yavru alacağız. Fiziği çok güzel maşallah. Salih abiye de buradan selamlar. Tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olsun bizi hiç kırmıyor. Yani birçok böyle dostumuz var. Allah razı olsun. Bir şey ihtiyaç olduğunda söylüyoruz. En iyilerini hemen getiriyorlar, gönderiyorlar. Hepsi sağ olsun. Vietnamlıyı da saldım arkadaşlar şurada. Ahmet Semli'nin getirdiğini. O da bir iki tuttu. Ama bir denge sağlandı. Ya ben açıkçası arkadaşlar böyle çok hani ölümüne kapışma istemiyorum. Uğraşamıyorum. Çünkü tavuğu kapalı beslemek istemiyorum. Hayvan tutuk oluyor, kapalı hayvan. Aynı horoz gibi sürekli kapalı kalırsa çok iyi olmuyor. Ama bazen de mecbur kalıyoruz. Bak şu da gürk oluyor bak. Bakacağım ben yavru alacağım zaman böyle gürk olacak mısınız? Şimdi yavru zamanı değil. Mübarek hepsi teker teker gürk oluyor. Ha, şu ferikler de çok güzel ha. Şunlar da. Hepsi güzel ya. Bilmiyorum artık nasıl eleme yapacağız. Tabii ki beyaz bizim gözdelerimizden. Bundan yavru alacağım Allah nasip ederse. Zaten bundan yavru alacağız. Şöyle şeylere bakalım. Buradaki yavrulara bakalım. Bunların gelişimine bakalım.
Bunlar da böyle. Burada bir sıkıntı var. Elektrikte oksitlenme oldu herhalde. Çalışmıyor. Yapan ustaya söyledim. Yoğunmuş. Cumartesi hani hafta sonu bakabilirim dedi. Gelecek bakacak. Ya lazım oluyor burada ışık. Lazım oluyor bize. İyi oluyor. Şurada fare savar var. Horozların kanatlarını fareler kesmişti. O yüzden buna güveniyorum. Elektrik olmayınca da bir işe yaramıyor tabii ki. Yavrular güzelleşiyor arkadaşlar. Gittikçe daha da boylanıyorlar. Maşallah hepsine. Güzel yani, fizikliler. Ha bu 4 tane cici de buraya uyum sağladı. Maşallah, sübhanallah. Arkadaşlar maşallah eksik etmeyelim. Bunları ara ara dışarı salıyorum akşam üzeri. Çok da salmak istemiyorum. Dışarıda rüzgar oluyor. Hastalanıyorlar. Mesela dışarıda gezen tavuklarda, feriklerde hep hıkırtı var. Bunlarda yok. Zaten ay maşallah. Zaten şurayı da açtım bakın. Burası açıktı. Burayı da açtım. Bayağı bir hava alıyor. Şuradaki pencereyi de duruma göre açıyoruz. <coughs> Burası böyle. Arkadaşlar sizden ricam maşallah eksik etmeyelim. Yani herkes sonuçta bu işte uğraşıyorsunuz. Verilen emeği biliyorsunuz. Şöyle bir ay sonra çok daha güzel bir görüntü olur. Bir ay sonra bunlar daha da bir güzelleşirler. Şu mesela çok güzel bak şu fizik olarak. Zaten ballı grubu, ballının yavruları da aynı kendisi gibi. Çok güzel fizikli hayvanlar. Horozlara da bakalım. Şu ferikleri de az daha büyüsünler diğer tarafa alırım. Hani ferik horoz karışık ya, yeni gelenler. Ahmet Sevimli'nin getirdikleri. Geçin bakalım. Aslında pancar getirseydim bunlara güzel olurdu ha. Şimdi bir de horozlara bakalım arkadaşlar. Videoyu kapatalım. Burada gel oğlum gel. Haziranlardan ağır olan 2700 falan da bu. Şu an her şey yolunda görünüyor. Gayet sağlıklılar. Her fırsatta yemlerini, sularını takip ediyorum. Burada da Şubat. 2400 Şubat. Ya çok güzel baktığımı söyleyemem ama hayvanların sağlıkları yerinde gördüğüm kadarıyla. Şimdi burada anlaşılmaz da. Bakıyorum işte popoları, kıçları, işte butları kıpkırmızı. Çoğunun öyle.
Şimdi bazı arkadaşlar şey diyorlar. Bunları sen bir iki daha uçur. Boş bırakma gibi. Ya ben göreceğim kadar gördüm zaten. Bunları kartlığına ayırdım. O yüzden uçurursam şey yapar. Bu sefer kendini sıkacak. Tüye girmesi gecikecek. Hiç dokunmuyorum. Elma sirkesi, limon. Bunun karışımıyla arada bir ıslıyorum. Şuna bak, şu butları görüyor musunuz? Kıpkırmızı. Ben yolmuyorum, o yüzden çok belli olmuyor. Tüy yolmayı sevmem. Ama iyiler yani. Sağlıkları yerinde. Bir iki tanesinde böyle cıvık dışkı vardı. Onu da çözdük. Beğendiğimiz Nisan. Ölecek diye korktuk ama ölmedi. Çok şükür toparladık bunu da. Gel oğlum gel, az oyun yap bize gel. Gel. Ay maşallah. Oynarken de fena ısırabiliyor ha. Ay maşallah maşallah. Gel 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 gel. Seviyorum seni. Bundan yavru alacağım arkadaşlar. En azından bir karın yavru alacağım. Bakın bak şunun boynuna bakın. Maşallah sübhanallah. Az şöyle yakına gelse. Yani böyle bayağı hazır hayvan gibi duruyorlar. Halbuki hiçbir işleri yok. Ya bunlar sağlıklı olunca benim de neşem yerinde oluyor. Şu Haziranlardan 1.900 olan, yakında tartmadım ama 1.900'lü. Yine aynıdır. Belki 2 kilo diyelim işte. Kartlığında 2-200 olur. Bunlar hep kartlığına ayırdığım hayvanlar. Son olarak şunu da göstereyim. Gel bakalım ballı. Az gel oğlum, gel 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 gel. Arkadaşlar çekim iyi olmuyor. Ballımız da burada. Bunu da maşallah. Kıpkırmızı. Eli yüzü. İyiler. Ama dokunmuyorum dediğim gibi. Kartlığına kalacaklar. Kartlığa kalacaklar. O yüzden gerek yok. Hayvanları sıktırmaya gerek yok. Ha, bunlara uyguladığım şey. Şunda arkadaşlar sirke limon var. Sıkıyorum. Ondan sonra şöyle güzelce bezle de tüylerini siliyorum. Temiz olsun. Düzgün tüyler olsun. Oho, 12 dakika olmuş. Evet, kısa bir video dedim. Yine 12 dakika olmuş. Buradan tüm arkadaşlara selamlarımı iletiyorum. Tüm dostlara. Videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. İnşallah bir farklı bir bölgeye gitme planım var. Eğer olursa güzel olacak. Çok güzel videolar gelir diye düşünüyorum. Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun.